Dur abi, dur. Dur, dur, sarayım ben onu. Getir bakayım. Buraya tut hele şimdi. Tamam. Çevir, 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 çevir.
Abi. Abi. Bitti. Bitti abi.
Abi. Ne oldu? Vuruldun mu?
Yok yok. Ama dikişler attı galiba.
Cemil. Bak. Emmi? Neyin var?
Yok bir şey oğlum, iyiyim. İyiyim.
Herif yirmi sene önce kurşun yediği yerden gene yemiş Yamaç.
E, orama sıkmayın, gelin burama sıkın deseydim keşke paşam. He?
Metin. Neresi?
İyiyim abi, iyiyim, yok bir şey.
Abi yanı birazcık böyle delinmiş ama iç organlarda bir şey yok gibi. Yani öyle görünüyor.
Tıp okudu benim kardeşim abi, her bir şeyden anlar. Yaşayacak mıyım doktor, ne diyorsun ya?
Ya ulan bastırsana şunu ya.
İyi misiniz? Ha? İyi misin lan? Ha? Bastır şunu. Bu ne? Ne oldu buna? Medet?
Şey, aa, abimin elinde ufak bir sıkıntı var da.
Kim yaptı, nasıl olduğunu niye söylemiyorsun Medet?
Abi vallahi günahımı alıyorsun ya. Benim elimde emanet bile yoktu.
Emanet yoktu da çivili tahta vardı, elime vurdun gördüm.
Abi adam geliyordu üstüne, ne yapaydım?
E adama vursaydın o zaman.
Hocam sakin. Sakin.
Emrah'ın polislerinden misiniz?
Anneleriniz, eşleriniz sanırım. Hepsi içeride. Amir buraya getirmemi istedi.
Sağ ol.
Sevenin içinde yanar ışıklar.
Kaybolur karanlık, tüm dolaşıklar. Garibim sevenler, bunca aşıklar. Boş hayale boşa gelmiyor canım. Boş hayale boşa gelmiyor canım.
Özür dilerim.
Geçti oğlum. Bitti, hepimiz çok iyiyiz. Geçti.
Gel sevelim sevileni seveni. Sevgisiz gönüller gülmüyor canım. Gel sevelim sevileni seveni. Sevgisiz suratlar gülmüyor canım. Nice gördüm dizlerini döveni. Nice gördüm dizlerini döveni. Giden ömür geri gelmiyor canım. Giden ömür geri geri gelmiyor canım. Bir zaman aşık olunca sen de sevmiştin. O anda dünyayı nasıl görmüştün? Sanki cennetin bağına girmiştin.
Güzel.
Sanki cennetin bağrına girmiştin. Çoğuları bu hakkı bilmiyor canım.
Lan Ellis.
Çoğuları bu hakkı bilmiyor canım.
Yaktım seni oğlum.
Aşkın ateşine yandım alıştım.
Tekin Tekin, Emrah Amir. Ne yaptınız?
Bu ateş içinde aşkla
Dönüyoruz amirim, yoldayız.
Hadi şekerim hadi.
tanıştım.
Çoktan orada olmanız lazımdı hadi.
Aşkın ateşine yandım alıştım.
Bu ateş içinde aşkla tanıştım. Doğru mu yanlış mı diye danıştım. Sevgisiz hakka kul olmuyor canım. Sevgisiz hakka kul olmuyor canım. Sevgisiz hakka kul
Abinin evine gidiyoruz değil mi?
Hayır abicim, dükkana gidiyoruz.
olmuyor canım.
Şikayeti varsa müdürü anlatsın. Ben bu mesleğe ömrümü vermişim. Bir tane manyak yüzünden işimden olamam. Kim lan bunlar? Kim bunlar ya? Ne oluyor lan?
Evet. Geliyoruz. Onlar da yolda.
Şükür, şükür oğlum. Herkes iyi mi peki?
İyi iyi. Annemler iyi çok şükür. Bizde var ufak tefek bir şeyler, hastaneye geçiyoruz. Sen neredesin baba?
Benim bir işim var oğlum. Onu halledince yanınıza geleceğim ben de.
Tamam.
Lan ne oluyor? Lan! Alo! Alo! Şş, lan ne oluyor? Bana bak! Bana bak! Tekin! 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 Enes! Bana bak! Tekin bana bak! Ne oldu anlat. Tekin!
Aldı kızı.
Tamam oğlum tamam, sen şimdi boş ver bunları. Ambulans arıyorum, hemen gelecekler, tamam mı Tekin? Tekin!